Harun Reşit İlkokulu'nda Yerli Malı Haftası kutlandı. Harun Reşit İlkokulu Tutum Yatırım ve Türk Malları Haftası olması nedeniyle Okul Aile Birliği, Veli İşbirliği ile farklı bir kutlamaya imza attı. Harun Reşit İlkokulu Okul Aile Birliği ve Halk Eğitim Merkezi'nin birlikte yapılan etkinlikte, yöresel yemekler, yöresel hamur işleri, vitamin çiftliği ve yöresel el işleri ve eşyalarından oluşan standlar kuruldu. Düziçi Kaymakamı Turgay İlhan ve ilçe protokolünün katıldığı etkinlikte yöresel yemekler ve ürünler misafirlere ekran edildi. Düziçi Kaymakamı Turgay İlhan daha sonra bir sınıfı ziyaret etti. Okul veli işbirliğinin en güzel örneklerinden birinin yaşandığı okulda misafirlere ikramlarda bulunuldu.